Biz birlikte Brookhaven'da hani orada bir kafe var ya, orada bir tane gizli yer var. Size o gizli yerleri göstereceğim. Sonra ilk önce bir Brookhaven'a gidelim. Ha, bir de Brookhaven'a yılbaşı güncellemesi geldi. Güzel. Oyuna ilkten girdim. Buldum. O şeyleri buldum. Bug'ları, şeyleri. O saklanacak yerleri buldum. Arkadaşlarınızı veya birilerini korkutabilirsiniz. Oyun büyüklensin. Play. Play tuşu çıkarsa çok sevineceğim. Hadi. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Ama ilk önce bir küçük olmamız lazım. Şuraya bir gidelim. Gördüğünüz gibi şurada bir restoran gibi bir yer var bilmeyenler için. Şu spam yerinde başladığımızın solunda. Şimdi içine giriyoruz. İçine. İçine girdiğimizde buraya saklanabilirsiniz. Sonracığım en önemlisini geriye bıraktım. Sonra buraya saklanabilirsiniz. Sonra direkt çıkabilirsiniz. Sonracığım bak burası da bayağı iyi. En iyisi burası bence. Şöyle durursunuz. Sonracığım başka. Burası da olabilir. Bakın şu çöp olan yer. Burada da saklanabilirsiniz. Fark etmediyse hiç kimse. Şimdi en güzel yerimize geldik. Onu nasıl yapacağız derseniz. İlk önce elimize bir tane merdiven alıyoruz. Merdiveni aldık. Sonra buraya koyuyoruz. Burayı hiç kimse bilmiyor. Bakın gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde buraya geldik. Bu videoyu beğenenler adamdır, beğenmeyenler adam değildir bence. Çünkü yani hiçbir YouTuber çekmiyor bunu yani. Hiçbir YouTuber çekmedi bunu. Mesela bu yeri bilmiyor hiçbir YouTuber. Yani buraya saklanabilirsiniz. Çok iyi olabilir. Arkadaşlar bakın görüntülenmeler az geliyor veya like'lar, aboneler azalıyor. 3 aboneyiz. Biz bunu bir 100 yaparız be. Hadi be. Hadi size güveniyorum. Biz bunları 100 yaparız. Siz adamsınız ya. Siz adamsınız, yaparız ya. Gördüğünüz gibi merdivenle çıkıyoruz. Şuraya bakın şu tuş var ya, şunu şu tarafına koyduğunuzda sol tarafına koyun şöyle. Ya da başka tarafına da koyabilir. Üstüne çıkın şöyle koyun. Buraya çıkın. Bunun daha üstü var.
Bu video çok kısa oldu. Evet, biliyorum ama yani bugün bu video bir bilinme videosu. Şuradan da çıkabilirsiniz. Durun. Bu dolaplara belki yakınını saklanabiliriz ama daha gelmemiş. Saklanabileceğiniz bütün yerleri gösterdim. Burası da olabilir. Görünmezseniz, şöyle çim gibi görünmez olursanız. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.